Herkese merhaba. Bugün o kadar güzel bir tarifle karşınıza geldim ki Belçika usulü bir waffle yapacağız. Liège waffle olarak geçiyor. Tarihi ta 17. yüzyıla dayanan bir waffle. Aslında birçok waffle çeşidi var ama ben bugün sizlere iki tane göstereceğim. Bir tanesi Liège usulü, Belçika usulü waffle. Diğeri ise böyle glutensiz unla hazırladığımız soğanıdır, sarımsağıdır, taze otlarıdır. Mükemmel iki çeşit waffle yapacağız. İlk başta Liège waffle yapalım çünkü bir ufak mayalandırma sürecimiz var. Hemen başlayalım. Şimdi ben zaten gramajları bırakacağım direkt sizlere. Ama ilk olarak unumu alıyorum. Toz şekerim. Burada bir sütüm var. Sütümün içerisine kuru mayamı ekliyorum. 10 grama yakın bir maya var. Mayamı hafif çözündürdükten sonra hiç beklemeden içerisine aktarıyorum. 2 tane yumurta. Yumurtamı da içerisine atıyorum. O kadar kolay bir tarif ki zaten direkt yaptıktan sonra anlayacaksınız. Biraz da şekerli vanilin. Direkt makinemin başına geliyorum. Kapağını kapatıp ufak çalıştıracağım. Kısık devirde un sıçratmasın diye sonrasında hızlandıracağım. Ben içerisine bir tık tuz eklemeyi seviyorum. Çünkü o şekerin yoğunluğunu bir minik tuz ortaya iyice çıkartıyor ve muazzam bir sonuç ortaya çıkıyor. Evet, hamur yavaştan kendine gelmeye başladı. Şimdi burada az az çalıştırırken içerisine tereyağlarımı eklemeye başlıyorum. Tereyağı oda sıcaklığında. Evet, mis gibi tereyağı, un, maya, şeker hepsi bir araya geldi. Bunu buraya aktarıyorum ve yaklaşık bir yarım saat kadar mayalandırma sürecine gireceğiz. Ardından soğanlı, mantarlı, 10 numara tuzlu bir waffle hazırlayacağız sizlerle birlikte. Direkt beklemeden içerisine. Bu bir güzel kavrulsun kenarda. Mantarlarımı temizlemeye geçeyim. Şimdi bu direkt istiridye mantarını şöyle kökünden alıyorum. Kenara koyup ardından iki tane diklemesine kesik attıktan sonra şöyle gelişi güzel bir şekilde doğruyorum. Mantarımı alıyorum, altını çıkardım. Bir güzel soyacağım bunu şimdi. Aranızda mantarları hala yıkayan var mı? Yeşilliklerimi doğrayacağım. Ne var bende? Taze fesleğenim var, dereotu, biraz da frenk soğanım var. Bunları da böyle gelişi güzel ama ince olacak şekilde, hafif de insanın ağzına gelecek şekilde şöyle kıyıyorum.
Evet. Malzemelerimi doğradım ben. Şimdi şuradaki kabımı alıyorum ve içerisinde normal bir krep harcı yapar gibi malzemelerle başlıyorum. Şöyle iki tane yumurta, birazcık kabartma tozu, bir pakete yakın. O sırada soğanlarım yavaştan kavrulmaya başlıyor. Birazdan mantarları içerisine atacağım ama önce yeşilliklerim. Mozzarella peyniri kullanıyorum. Kaşar, mozzarella, beyaz peynir biraz fazla akıyor, eriyor. Kaşar daha çok kendini tutuyor. Waffle'ı alırken böyle bir esnetme oluyor. O yüzden ben mozzarella ve kaşar türevlerini daha çok seviyorum. Bir ufak sütüm var. Bir de glutensiz unum var. Bunun da yarısını döküyorum. Hamurun kıvamına göre ilerleme kat edeceğiz hep birlikte. Birazcık tatlandıralım bunu. Birazcık da soğana tuz. Neden soğana tuz? Çünkü ateşle birlikte tuzun da asitiyle beraber soğan iyice hem ölmüş oluyor hem de lezzetlenmiş oluyor. Soğanları öldürüyoruz ve biz makinenin başına gidiyoruz. Soğanlar ölmeye yaklaştı. Mantarları da içerisine atıyorum. Ne yaptık burada? Soğanımız, sarımsağımız artık yavaştan sotelendi. Bir de bir ufak şimdi waffle makinesinin içine girince orada da pişeceği için çok fazla öldürmek istemiyorum sebzeleri. Şöyle içerisine gelişi güzel, içinde kalan o lezzetli yağı ile beraber aktarıyoruz. Bu hamur hazır. Ona kadar zaten tuzlu hamurum dinlenmiş oluyor. Bir tartıya ihtiyacım var bu aşamada. Parçalar kopartacağım önce. Ufak bir yuvarlama seansı ve kenara geliyor. Tekrardan 140 istiyorum ben. Birazcık böyle ev usulü olsun, geniş olsun iyice. Biraz daha yuvarlama. Eğer bunu böyle bu şekilde yuvarlamazsanız, yamuk bir şekilde koyarsanız hamur bir buradan fazla olacaktır, buradan az olacaktır. O yüzden tam bir yuvarlak şekli yapıp kenara koyun. Bir sprey yağımız var. İçerisine sıkıyoruz. Ardından her yerine temas etmemiştir diye bir de ufak şöyle Şuraya koyuyorum ve bastırıyorum. Yaklaşık bir 4-5 dakika içerisinde o kuru kayısı, o kuru üzüm üstte bir karamelizasyon, bir doku yaratacak. Ardından o dış tarafı iyice siyah olacak, iç tarafı böyle fluffy pancake gibi olacak, kenarları hafif beyaz kalacak. Üst üste bunları yerleştireceğiz. Birazcık vanilyalı dondurma, hafif çilek, üstüne bal gezdireceğiz. Mükemmel bir sonuç ortaya çıkacak. Bunlar bittikten sonra burada neyimiz var? Tuzlu. Sonra bir de tuzluya gireceğiz. Bunu da isterseniz arasına bir labne sürün, isterseniz başka bir şeyle kullanın, peynirle tüketin. 10 numara bir sonuç ortaya çıkacak. İkisini bir güzel servis edeceğiz. Evet, şimdi son tatlı waffle'ım da hazır. Burada yaklaşık 140-150 gramda böyle pofuduk 5-6 tane tatlı waffle'ım çıktı. Şimdi ben de bunları birazdan süsleyeceğim ama onun öncesinde ne yaptık, bir de tuzlu bir waffle yaptık. Şimdi bunu şöyle güzel bir yağlıyorum. Güzel çileklerimiz var. At böyle kenarlara, şöyle üstlerine getir. Şurada kalsın, birazcık buralarda kalsın, aralara serpiştirelim. Şöyle dondurma. Şunu şöyle bıraktım. Son olarak tuzlu waffle da hazır. Şimdi buna birkaç ufak rötuş gerekiyor. Şuradan bir kaldıralım önce. Süper. Bunun kenarlarını ben şöyle bir keseceğim. Ateşe temas etmeyen kısımlar bunlar. Birazcık taze nane. Şöyle bir ufak dereotu, kaşar. Şunu da şöyle koyuyoruz. Bir tatlı, bir tuzlu waffle tamamen şu anda hazır. Birisi Lej usulü waffle, diğeri de Muratcan usulü olmuş oldu. Mükemmel iki tarifle karşınızdaydım bugün. Kendinize iyi bakın.